Arkadaşlar oyunun en büyük efsanevi dövüşlerinden birisine geldik sırada. Evet, biliyorsunuz ki Hulk ve Hulkbuster oyunda çok güçlü ve yorumlar kısmına da Hulk ve Hulkbuster yapmışsınız. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Bir tane e, Hulkbuster, bakalım yirmi tane Yeşil Dev Hulk'u yenebilecek mi? Hadi bakalım, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza göre videolar çekiyorum ve arkadaşlar muhtemelen bir sonraki videoda ne olacak biliyor musunuz? Hulkbuster versus ne yapalım? Yorumlara yazın ya da daha farklı süper kahraman yapabiliriz. Evet, şimdi karşılaşmaya geçiyorum arkadaşlar. Bakalım Yeşil Dev mi yoksa Hulkbuster mı? Evet, Hulkbuster atağını yaptı ve Yeşil Dev... <laughs> Ohohoho. Ben Yeşil Dev Hulk'ları tutuyorum arkadaşlar. Hulkbuster çok güçlü olmasına rağmen ama Yeşil Dev'e karşı pek bir şey yapamayacak. Evet, Yeşil Devler büyük bir baskı içerisinde böyle bam güm bam güm gidiyorlar. Hulkbuster havaya uçurdular. Bak, dikkat ettiyseniz Hulkbuster geliyor, bir tane vuruyor. Hulk'lar bir daha ayağa kalkamıyor. Her vurduğunda iki tane Yeşil Dev Hulk'u devirmeye başarıyor arkadaşlar. Yok böyle bir olay bak. iki, dört, altı, ooo. Leblebi sürüsü gibi dağıttı resmen Yeşil Dev. Ama kendisi de arada bir uçuyor tabi. Uçmayı unutmuyor. Sadece kanatları yok bunun. Vallahi çok güçlüymüş. Oyunun en güçlü karakterleri bunlar arkadaşlar. Bakalım, tahminlerinizi bekliyorum. Sonuç ne olacak? Hulkbuster kaç tane Yeşil Dev Hulk'ı devirebilecek? Çok merak ettim. En azından şöyle söyleyeyim. En az elli tane e, Yeşil Dev Hulk koyarsak arkadaşlar bence Hulkbuster bunların hepsini devirebilir. Ama gördüğüm kadarıyla e, Hulkbuster'ın da pek gücü kaldığını sanmıyorum. Çünkü Yeşil Dev ve Hulkbuster oyunun en güçlü iki kahramanlarından birisi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Hulkbuster kazandı arkadaşlar ve şimdi olayı biraz daha abartalım. yüz tane Yeşil Dev Hulk yaptım ve bir tane Hulkbuster'a karşı bakalım neler yapacak. Bu sefer Hulkbuster kesinlikle yenilecek. Yani herkes e, yorumlarını yazsın arkadaşlar. Oy, bir tane Hulk gitti. Oy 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 oy, Hulkbuster uçuyor resmen, kanat taktı. Hulkbuster uçuyor ama intikamını alacak. Her bir gelişinde bir, bir kere uçuyor ya. Her uçuşundan sonra iki iki Yeşil Dev Hulk'u uçurmaya başlıyor ve işini bitiriyor. Bakalım e, yüz tane Yeşil Dev ne yapabilecek bir tane Hulkbuster'a karşı. Oy, kontratak yapıyor Hulkbuster. Hulkbuster iki kişi daha, uf. Abi iki kişinin daha e, ağzına burnunu dağıttı. Vallahi yeşil devler ordu gibi gidiyorlar. Hulkbuster'ın bu sefer imkanı yok, kaçamayacak.
Baba oha. Üçer üçer mi uçurabiliyor artık diyecektim. Bu karşılaşma çok fena. Çok fena gidiyor. Hulkbuster yine uçtu. Yine gökyüzüne doğru, dağlara doğru gidiyorlar bakın. Şimdi Hulkbuster'lar tekmeledikçe uçuruyor. Of of of. Hulk'lar, yeşil dev Hulk'lar ikişer ikişer uçmaya başladılar. Çok büyük sıkıntı. Hulkbuster çok sinirlendi galiba. Baksana bak şimdi iki kişiyi uçuracak. Bir, iki. <laughs> Aa, bir kişiyi uçurdu. Tamam şimdi bakın. Şimdi iyi izleyin. İki kişiyi uçuracak. Bir, iki. Aa, uçuramıyor. Ee, Hulkbuster'ı biliyorsunuz bir önceki videolarından. Ee, her geldiğinde iki karakteri uçurabiliyordu. Şimdi bir tane bir tane uçurabiliyor. Ve bu ne demek? Ee, canı çok azalıyor artık demek. Bak bir tane vururken kendisi de uçmaya başladı. Vay be. Bir. Evet artık ikişer ikişer uçuracak hali kalmamış. Hulkbuster bu sefer bitti arkadaşlar. Bu sefer iflas etti. Gücü mücü kalmadı abi. Eminim ki güç müç kalmadı. Bak yeşil devler ordu gibi hala. Ama en, en azından bir e, otuz tane yeşil devi bitirdi herhalde. Abi bu yeşil devler oha bak bir kontratak yakaladı. Öyle bir şans yakaladı ki iki tane yeşil devi uçurabildi. Evet bu sefer tek, eğer ki tek yeşil devi uçurabilirse her vuruşunda artık oyunu kaybetti anlamına geliyor. Bakın şimdi bir, bakın şu anda bir tane yeşil devi uçurabildi ve sonra kendisi uçtu. Şimdi gelip iki tane yeşil devi uçurması lazım ki yeşil devlerin gücü bitsin. Ama bitmiyor. Bitiremiyor. Yeşil devler bitmiyor arkadaşlar. Ordu gibiler. Of resmen Hulkbuster'la top oynadılar. Bildiğin halı sahaya döndü bu iş. Of diyorum ve yine uçuyor. Hulkbuster kaçacak mı yoksa? O kadar yeşil dev peş peşe geliyor ki abi sayamıyorum. Aranızda bunları sayabilen var mı? Yok artık. Uçmaya devam. Uçma seanslarına devam ediyoruz. Of. Of. Hulkbuster uçuyor abi, çok pis uçuyor. Hadi ulan. Hadi ulan. Uçurun şunları. Abi ben bu sefer yeşil devleri tutuyorum ya. Hulkbuster bu sefer of kayaya çarptı. Çok pis canı gitmiştir. Orada sıkıştı kaldı. Evet arkadaşlar. Hulkbuster bug'a girdi. Aha geri geliyor. Ulan o köşede kalacaktın abi sen. O köşede kalacaktın ki dayaktan kurtulacaktın. Şuna bak. <laughs> Kilim gibi serdiler. Abi Hulkbuster'a bak, koşuşa bak ne kadar hızlı. Hala pes etmiyor. Helal olsun valla. Bizim Hulkbuster neler yaptı ya. Vay be. Vallahi süper dayanıklılık varmış. Ama e, şeyler izin verse yeşilde Hulk'lar Hulkbuster'ın etrafını sarsa bak oyun çok şey olur o zaman. E, daha kısa sürede biter.
Abi Hulkbuster artık vuramıyor. Aha ikişer kişi. Oha. Bu sefer iki kişiyi uçurdu Hulkbuster. Geri dönüyor. Pes etmek yok. Pes etmiyor. Hulkbuster pes etmeden. O ikinciyi de uçuracaktı, uçuramadı. Ortalama ne kadar kaldı ki? Abi çok az. Çok az yeşil dev kaldı diye tahmin ediyorum. yüz tane yeşil devden bu kadar mı kaldı? Oha. Abi hakikaten yok artık, topu topu yirmi tane, otuz tane en fazla. otuz var mıdır burada? Abi sayayım diyeceğim ama çok çoklar ya. Ee, üç, altı, dokuz, ooo. En aşağı otuz tane yeşil dev var arkadaşlar. Of diyorum ama helal olsun Hulkbuster'a. Hulkbuster e, arkadan gelen yeşil devleri püskürtmesini biliyor. Bak bir. Abi bak daha yine ikişer ikişer uçuruyordun. Hadi şunları da ikişer ikişer uçur, yapabilirsin ya. Hadi. Hadi dostum, of. Bir, iki. Helal olsun ya. İşte böyle <laughs> iki iki uçurursan çok iyi oluyor. Ama e, ben yine de <laughs> şu anda Hulkbuster'ı tutmuş gibi gözüküyorum ama yok arkadaşlar. Bu sefer Yeşil Dev Hulk yenecek. Göreceksiniz. Yorumlara yazın bakalım. Abi çok pis. Hiç yorulmadılar ya. Vallahi helal olsun ha. Aha. Ne oldu? Yeşil devler yoruldu galiba. Ne oldu ya? Arkadaşlar ne oldu? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Aa, çok enteresan. Hava karardı ama bizim... Aa hayır. Hulkbuster bug'a girdi arkadaşlar. Ölmedi. Şuna bakın, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yeşil dev kalmış. Hulkbuster ölmedi. Ee, bu karşılaşma yarıda kaldı arkadaşlar. Eğer devamı gelsin diyorsanız, aynı karşılaşmayı bir daha çekelim mi diyorsanız eğer, e, yorumlar kısmına da belirtmeyi unutmayın. Abi maçın e, sonucu belli değil. Ama muhtemelen yine Hulkbuster yenecekti. Çünkü burada Hulkbuster oyun bitmedi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyoruz. Bay bay diyoruz ve Hulk'lar bug'a girdi. Şu an dokuz tane e, Hulkbuster kaldı. Pardon, dokuz tane yeşil dev Hulk kaldı ve bir adet de Hulkbuster'ımız var. Ama e, Hulkbuster bug'a girdiği için şu an nerede olduğu bilinmiyor. Belki de dağların tepesinde bir yerde <laughs> geziniyordur. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.